Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Martı Jonathan Livingston adlı kitap için hazırlamış olduğum incelemeyi sunacağım. Martı Jonathan Livingston, yaşamın yemekten, içmekten, güvende hissetmekten ibaret olduğunu düşünen diğer martılar gibi değil. Martı Jonathan Livingston, yaşamın sahilde çırpınarak yemek aramaktan, hayatını sağlıklı ve güvenli bir biçimde devam ettirmekten, bir aile kurmaktan, kendi gücünü sürüye göstermekten, yani yaşamın hayatını konfor alanının içinde sürdürmekten daha fazlası olduğuna inanan bir martı. Ve işte Martı Jonathan Livingston adlı bu kitapta Livingston'ın inandığı doğrular ve özgürlüğü uğruna nasıl mücadele ettiğini, doğrularının ve özgürlüğünün kısıtlandığı sürüye karşı düşüncelerini nasıl savunduğunu, defalarca düşmesine rağmen hiçbir zaman tekrar ayağa kalkmaktan ve uçmaktan vazgeçmediğini, ne olursa olsun doğrularını her zaman büyük bir cesaretle diğer martılara aktardığını görüyoruz. Aslında bu yönüyle yazarın bir martı aracılığıyla biz insanlara seslendiğini fark ediyoruz. Çünkü bu kitabı kendi hayatımıza uyarlayacak olursak, içinde bulunduğumuz toplum konfor alanımızın dışına çıkabileceğimize ve alışılagelmiş rutin hayat ölçülerini yıkabileceğimize ihtimal vermiyor. İşte biz de bu kitaptaki o martı olmaya çalışıyoruz ya da çalışmalıyız. Kitapta Livingston'ın en sonunda doğrularını ispatladığını ve diğer martıları da hakikatin peşine düşmek için teşvik ettiğini görüyoruz. Eğer biz de toplumun hakkımızda söylediklerine kulak asmayıp sadece kendi içimizdeki cevherin sesini dinlersek, düşüncelerimizi harekete geçirebilirsek ve düştüğümüzde tekrar kalkmak için cesaret edebilirsek, kendi gücümüzün ve yapabileceklerimizin farkında olup önümüzdeki tüm engelleri aşabilirsek, işte biz de ancak o zaman bu kitabın öznesi olabiliriz. Daha anlamlı bir dünyanın temellerini atabiliriz. Bu yönüyle bakacak olursak, Martı Jonathan Livingston adlı bu kitapta çıkarabileceğimiz birçok hayat dersi bulabiliriz. Martı Jonathan'ı pes etmeyi düşündüğümüzde hatırlayabiliriz. Martı Jonathan Livingston bir öyküden daha ziyade hayatımızda bir kişisel gelişim kitabı işlevi görüyor diyebilirim. Hepinizin bu kitabı okumasını tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.